Beşiktaş'tan transferde dört yıldız birden. Yeni sezona iddialı kadro. Ciro Immobile ile sözleşmesini sezon sonunda feshetmeye hazırlanan Kara Kartal, Aboubakar'ın da listeye eklenmesiyle oluşacak on beş milyon euroluk maaş bütçesini yeni golcüye harcamayı hedefliyor. Siyah beyazlı ekibin dört yıldız futbolcu ile yakından ilgilendiği kaydedildi. Siyah beyazlılar, yeni sezon öncesinde Ciro Immobile ile kesin olarak yollarını ayıracak. İtalyan futbolcuyla anlaşarak sözleşmesini feshetmeyi planlayan idareciler, Vincent Aboubakar'ın da maliyeti eklendiğinde yaklaşık on beş milyon euroluk maaş bütçesi oluşturmuş olacak. Yeni sezonda yer alacakları üç kulvarda da başarı hedefleyecek bir kadro oluşturmak için düğmeye basan siyah beyazlılar, kadrosuna en az iki golcü almayı planlıyor. Genç santrfor Semih Kılıçsoy'la da yollarını ayırmaya hazırlanan Kartal, yetenekli oyuncudan elde edeceği bonservis bedelini sadece golcü hattı için kullanacak. Beşiktaş'ın ara transfer döneminde Fransız ekibi Monaco'ya kiraladığı Musrati'nin merakla beklenen satın alma opsiyonunda durum netleşti. Monaco Genel Direktörü Thiago Scuro, basın toplantısında, Al Musrati'nin satın alma opsiyonunu kullanmayacağız. Bunu hem kendisine hem de Beşiktaş'a bildirdik. Bize çok yardımcı oldu, ancak biz başka bir oyuncu profiline bakıyoruz. Katkılarından dolayı kendisine teşekkür etmek istiyorum, ifadelerini kullandı. Satın alma opsiyonu kullanılmayan ve geri dönecek olan Musrati'yi yeni sezonda da kadroda düşünmüyor ve satmayı planlıyor. Kara Kartal'ın santrfor adayları arasında birçok futbolcu yer alıyor. Milan'daki kiralık sözleşmesinin bitiminde Roma'ya dönecek olan Tammy Abraham, listenin öncelikleri arasında bulunuyor. Anderlecht'in Danimarkalı golcüsü Kasper Dolberg de radarda. Everton'un yıldızı Beto da listede ön sıralarda. Ancak en önemli aday ise Bundesliga'dan. Beşiktaş yönetimi, geçen sezon Leverkusen formasıyla Almanya'da şampiyonluk yaşayan ve bu sezonda başarılı bir görüntü ortaya koyan Patrick Schick'le bombayı patlatmayı amaçlıyor.